Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Akfen Gayrimenkul hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Geçen günde kanalda birisi yazmıştı bu seviyeler nasıl diye. Arkadaşlar şu seviyeler esasında dip seviyeler. Bakın MFI dipte, RSI dipte, CCI dipte. Yani buraların altına artık bu hissenin inme ihtimali yani her zaman var ama yani gerçekten çok düşük bir ihtimal arkadaşlar. Şu aşamada hissenin fiyatı 2.8 TL, %2.9 bugün yükselişte. Şu anda hisse şöyle baktığımızda 9 Eylül 2021 yılındaki fiyatlarında arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bir bakalım. Bollinger bandına bakalım. DMI'ye bakalım. Şimdi Bollinger bandında hala şu bandın orta çizgisi arkadaşlar 2.98'den geçiyor. Yani burayı yukarı doğru kırdığında esasında band için olumlu sinyal olacak. Bakın DMI de esasında güzel noktada. DMI'de mavi turuncunun altında ama mavi turuncuyu yukarı kestiğinde artık muhtemelen şu Bollinger bandının şu 20 günlük hareketli ortalama çizgisi olan 2.98'de yukarı geçecek. Yani hem Bollinger hem DMI olumlu sinyali verecektir arkadaşlar. Ya bu hisseyi artık ben size kesinlikle alın veya satın demem arkadaşlar. Ama şu anki görünüm bu hisse diplerde alırsınız. Belki belli süre beklersiniz ama emin olun bu hissede orta vadede zarar etmezsiniz diye düşünüyorum. İyi de bir kar bırakabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. DMI güzel seviyelerde arkadaşlar. Mavi dediğim gibi turuncu yukarı kestiğinde ve şurada ve 2.98'de yukarı kırıldığında esasında bu hisse için olumlu olacak. Bu iki indikatörde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. WaveTrend'e bakalım. Fisher'e bakalım. Bir de ADX'e bakalım. ADX 17'li seviyelerde arkadaşlar. Yani ADX 20'leri aştığında, yani yönü de yukarı olduğunda, yani ADX'teki değer artmaya başladığında esasında trendin başladığı sinyali net olarak alacağız arkadaşlar. Şu anda Fisher dönüşümü osilatörü de diplerde arkadaşlar. Yani buradan yukarıya doğru bir harekette bu hissede elbet gidecektir diye düşünüyorum. Ama şu aşamada Fisher diplerde, WaveTrend de diplerde, daha iki indikatörde tam olumlu sinyali vermiyor ama diplerde. Bilançosuna da tekrardan bakacağız arkadaşlar. Stokastik RSI'ye bakalım. Üstel hareketli ortalamaya bakalım. Bir de stokastik RSI'nin üzerine üstel hareketli ortalamayı atıp o şekilde bakalım arkadaşlar. Evet, stokastik RSI'de görüyor musunuz? Diplerden üstel hareketli ortalamaya kesme eğiliminde arkadaşlar. Yani daha kesmemiş ama kesme eğiliminde. Şurada fiyat grafiğimiz de üstel hareketli ortalama çizgisi mavi çizgi yukarı kesmedi. Yani kestiğinde Olumlu sinyali esasında verecek. 2.83 arkadaşlar üstel hareketli ortalamanın geçtiği seviye. Şu anda hisse 2.83 oldu. %4 oldu arkadaşlar yükselme. Yani dediğim gibi ADX'te şu aşamada bir trendin başlayacağı ile ilgili net bir sinyal yok. O da olduğunda çok daha olumlu olacaktır ama söylediğim gibi dip seviyelerde hisse gözüküyor arkadaşlar. Bir de Kaufman'a bakalım. Kaufman çizgisi de arkadaşlar 2.90'dan geçiyor. Yani Kaufman için ne zaman olumlu sinyal olacak? 2.90'ı hisse geçtiğinde Kaufman için de olumlu sinyal verilmiş olacak arkadaşlar. Şu anda hissenin fiyatı 2.82, %3.68 bugün yükselişte arkadaşlar. Yani hisseyi stoplu takip etmek isteyenler için de stop loss seviyesi şurada 0.17 ATR indikatöründe değer. Bunu eğer isterseniz siz 2 ile de çarpabilirsiniz arkadaşlar. Ben 1.5 ile çarpıyorum. 1.5 eksi hissemizin fiyatı 2.82 dersek 2.56 stop loss seviyesi olarak takip edilebilir arkadaşlar. MACD'ye bir de arkadaşlar medyan indikatörüne bakalım. Şu aşamada hem MACD hem medyan net olarak olumlu sinyali vermiyor arkadaşlar. 4 saatlik grafikte bakalım. 4 saatlik grafikte de MACD'nin olumlu olmak üzere olduğu görülüyor. Medyan şu aşamada hala olumlu değil arkadaşlar. Bir de hareketli ortalamalara bakacağım arkadaşlar. 20 günlük hareketli ortalama mavi çizgi, 50 günlük hareketli ortalama kırmızı çizgi, 200 günlük hareketli ortalama da yeşil çizgi arkadaşlar. Evet, 20 günlük hareketli ortalama 2.98'den geçiyor. 50 günlük hareketli ortalama 3.09'dan, 200 günlük hareketli ortalama da 3.73'ten geçiyor arkadaşlar. Daha önce şurada 200 günlük hareketli ortalama ve aynı zamanda 50 günlük hareketli ortalama tam şurada direnç olarak çalışmış arkadaşlar. O zaman 3.58'miş hissemizin fiyatı o bölgede. Yani şu aşamada hisse 200 günlük hareketli ortalamanın da altında fiyatlanıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bayram öncesi küçük yatırımcıya çok korku pompaladılar. Yurt dışı kaynaklı endekste düşüş oldu. ABD kaynaklı özellikle. Yani endeks düşer çıkar arkadaşlar. Sizlerle çok örnekler paylaşıyorum. Hisseler gerçekten büyüyen firmalar. Eğer indikatörler dip seviyelerde değerlendirdiğinizde 2-3 yılda 9-10 kat gidiyor arkadaşlar. Çoğu firma böyle oluyor. Yani emin olun, özellikle bir de indikatörler dip seviyelerde ekleme yaparsanız hisseler çok ciddi anlamda gidiyor arkadaşlar. Panikle işlem yapmayın arkadaşlar. Firmanızın bilançosuna güveniyorsanız panikle işlem yapmayın. Benim size söyleyeceğim bu olur. Akfen Gayrimenkul son bilanço henüz gelmedi arkadaşlar ama bir önceki bilanço gayet iyiydi. Net kar 1 milyar 147 milyon TL. Öz kaynak artışı zaten çok iyiydi arkadaşlar. 1 milyarın üzerinde öz kaynak artışı vardı.
Net karı tarihinde böyle bir net kar açıklamamıştı arkadaşlar. FAVÖK rakamı 32 milyon TL, net satışta 35 milyon. Esasında net satışlarını son iki bilançoda bir miktar artırıyor. FAVÖK'te aynı şekilde arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.32, FK'sı da 3.28 arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi de 1 milyar 300 milyon TL. Halka açıklık oranı da %11 arkadaşlar. Yani yeni bilanço geldiğinde kanalda muhakkak sizlerle bunu paylaşacağım arkadaşlar. Yani kötü bir bilançosu yoktu. İyi bir bilanço açıklamıştı. Umarım yeni gelecek bilanço da bundan daha iyi olur arkadaşlar. Akfen Gayrimenkul ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.